Bu arada abi siz emeklisiniz. Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği emekliler yılı nasıl gidiyor?
Memleket gibi gidiyor. Şimdi en son Sayın Turizm Bakanı halk plajlarında şezlongun emeklilere ücretsiz olduğunu söyledi. Türkiye'de tatil yapmak ateş pahası. Yurt dışı daha ucuz ama o da kabil değil. Vize almak için başvuruyorsun, altı ay yedi ay bekliyorsun. Sana köpek çekiyorlar, sana suçlu muamelesi yapıyorlar, sana mülteci gibi bakıyorlar. Biz de kolayını bulduk. Hanımla beraber geçiyoruz televizyonun karşısına. Açıyoruz YouTube'u, dünyayı dolaşmaya başlıyoruz. Bir akşam Singapur'a gidiyoruz, bir akşam Hong Kong'a gidiyoruz, Japonya'ya, Çin'e gidiyoruz. Kafamıza göre kalkıyoruz Kolombiya. Hadi diyoruz geldik buraya, bir sallanalım aşağı doğru. Peru'ya, Şili'ye gidiyoruz. Kafamıza göre takılıyoruz. En son dedim ki şu bir İtalyan adalarına gidelim, Portofino'ya, Capri'yi dolaşalım. Oturduk seyrettik, uykum geldi. Dedim ki hanıma, finito giocare resultante importante.
Finito giocare, risultato importante. Sì.
E dedi ne demek o? Dedim bak hani sonuçta maksat hasıl oldu. Tatilimizi bu şekilde yapıyoruz. Emekli olunca dünyayı dolaşma hayallerimiz vardı. Onu da elimizden aldılar.
Nereye, nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye?